Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık'ta şimdiki konuğumuz tıbbi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Nuri Karadurmuş. Hoş geldiniz Nuri Hocam.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkürler. Nuri Hocamız aynı zamanda Gelecek Dönem Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Başkanı. Tebrik ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam kanserlerden korkuyoruz. Prostat kanseri de yine en büyük korkularımızdan biri. Türkiye'de sık rastlanıyor mu?
Belki de korkumuzun en büyük nedenlerinden birisi de şu. Başımıza her an gelebilecek bir durum. Yani bu bana gelmez, ben bu kadar şanssız değilim dediğimiz tabloyu ne yazık ki bir anda hastaneye giderek kötü bir maratona başlatabiliyor bizi. Onun için erken önlem almak gerekiyor ve gerçekten prostat kanseri hem dünyada hem ülkemizde erkekler için akciğer kanserinden sonra ikinci sıklıkta gözükecek derecede sık bir kanser. Yaşla beraber bu oran çok daha artıyor. Örneğin 70 yaşından sonra ne yazık ki erkeklerde bir numaralı sıraya oturuyor. Ama akciğer kanseri kadar sık.
Evet. Peki hocam en sık rastlanan belirtileri nelerdir?
Hep kafalarda şu vardır. Kanserden korkarız ama bir bulgu bekleriz.
Evet.
Kilo kaybı, zayıflama, ağrı. Ama ne yazık ki aslında tüm kanser türlerinde olduğu gibi prostatta da yaklaşık %30 hastada, yani neredeyse 3 hastadan birinde hiçbir şikayet oluşmaz. Son derece sinsi seyreder. Ama şanslı hastalar kemik ağrısını, idrar yapma zorluğunu, bel ve sırt ağrısını, yürüyememeyi erken fark ederek doktora gidebilme ihtiyacı duyarlar ki tanı çok daha geç evrelere gelmeden konulabilsin. Ama şunun altını çizmek gerekiyor. Ne yazık ki 3 hastadan biri hiçbir şikayet vermeden bu tanıyı alıyor ve çok ileri evrelere, yani kemik, karaciğer gibi evre 4 hastalığa yol açacak tutulumlara gelebiliyor.
O zaman belirli dönemlerde bir tarama yapılması gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Şikayet olmadan da.
Kimler onlar diye mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Evet.
Mesela aile öyküsü çok önemli.
Evet.
Eğer babanın da bir hastanın babasında varsa 2 kat, erkek kardeşinde varsa, yani daha genç bir dönemde oluşursa normal topluma göre 3 kat daha fazla prostat kanseri olma riski artıyor. Hem babada hem erkek kardeşte varsa bu normal toplumun 5 katı kadar bir riski beraberinde getiriyor. Ne yapması lazım? Bir üroloji uzmanına giderek hocam benim babamda var ve veya erkek kardeşimde var, yaşımın bir önemi yokmuş, ben mutlaka prostat kanseri yönünden bir kontrol olmam gerekiyormuş bilincine ulaşması gerekiyor.
Olması gerekiyor, evet hocam.
Yani sinsi ilerleyen kanserler arasında önde geliyor.
Evet, evet, ne yazık ki. Hani hep şey beklenir.
Ve de daha çok
İdrar yapmada zorluk, sık idrara çıkma ama bu bulgular gelişmeden evre 4 dediğimiz diğer organlara yayılabilecek kötü bir tabloyla karşımıza gelebiliyor %30 hasta.
metastazla yani daha çok başvuruyor aslında hasta diğer organlardan.
Evet, evet.
Özellikle çok sık rastladığınız bir yaş aralığı var mı?
Var. Yani aslında erkeklerin yaşlılık hem de ileri yaşlı bir hastalığıdır. Şimdi biliyorsunuz 2020'li yılların başında insanoğlunun ömrünün uzadığı artık resmi istatistiksel verilerle ortaya çıktı. Erkekler için ileri yaş 65 değil 75'ten başlıyor. Nitekim prostat kanseri için de en çok beklenilen yaş 70 yaşının üstü. Her 5 erkekten birinin 70 yaşında aslında bir ayrıntılı incelemeye girse prostat kanseri olduğu belirtiliyor. Yani son derece önemli bir yaş aralığı 70 yaşın üstü. Ama bazen 40 yaşında, 45 yaşında, 50 yaşında bile görebiliyorsunuz. Normalde beklenti şudur. 40 yaşından sonra prostat bezi erkeklerde büyümeye, 50'li 60'lı yaşlardan sonra da bu büyümenin kontrolünü kaybetmeye başlayabilir. Yani iyi huylu bir büyüme toplumda çok sıktır. 50 yaşından sonra beklenir, idrar yapma zorluğuyla kendini gösterir. Ama bazen bu hastaların onda biri kötü bir büyüme hızına, yani artık ölümsüz bir hücresel büyümeye başlar ve prostat kanseri olur. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken yaş 70 yaşının üstü ama biraz önce belirttiğim gibi ailesel öykü babada, erkek kardeşinde de varsa bunu genetik testlerle saptayabilmemiz son derece kolay ve mümkün. İşte o zaman yaştan bağımsız prostat kanseri kapıda sizi bekliyor olabilir.
Hocam aile öyküsü olsa da olmasa da kaç yaşında taramaya başlayacağız, ne yaptıracağız?
Normalde önerilen 50 yaşından itibaren aslında erkeklerin yılda bir bir ürolojik muayeneye gitmesidir. Ama biliyorsunuz prostat kanseri kadar çok önemli olan kalın bağırsak kanserlerinde hepimiz kadın erkek aslında orta dereceli riskli olmamıza ve dünyadaki bütün rehberler 45 yaşından sonra kolonoskopi yaptırın diye defalarca deklare etmesine rağmen çok önemsemeyiz. Yani 50 yaşını hepimiz aslında erken bir yaş kabul ederiz. Ama gerçekten ürolojik muayenenin başlaması gereken yaş prostat için 50'dir. Fakat insan ömrünün uzadığı, sıkıntıların olmadığı bir dönemde bile en azından bu geciktirilmeden yapılmalı ve bir şekilde üroloji doktoruna klinik sıkıntınız yoksa bile yılda bir uğranılması gerekmektedir. Klinik bulgular varsa zaten vakit kaybetmeden ne gibi? İdrar yapma zorluğu, idrarını sık yapma, bel ve sırt ağrısı, yorgunluk, Bu tür cinsel işlevsel bozukluklar, bu tür durumlarda bu muayenenin süresi çok daha erkene çekilmelidir.
Kesin tedavisi var mıdır? Yani kurtululabilir bir kanser türü müdür?
Sevindiğimiz nokta şu, evet çok sık, erkeklerde akciğer kanserinden sonra ikinci sıklıkta gözüküyor ama tedavi metotları son derece iyi gelişmiş bir şekilde. Kemoterapi bizim biliyorsunuz kanserle mücadelede çok eski bir dostumuz ve gelecekte de bize o mücadelede çok büyük bir destek verecek partnerimiz. Hala yeri var, son derece etkili ama artık akıllı ilaçlarda, yeni kuşak hormon hapı dediğimiz tedavilerde adı yeni ama bizim tecrübemiz yönünden eski artık, yani son derece güzel tecrübeler edindik. Bu ilaçlar sayesinde yayılımlı prostat kanserlerinde kemoterapi hiç vermeden, dolayısıyla saç dökülmesi, bulantı, günlük aktivitesini bozmadan işine, sosyal aktivitesine, torunlarına, çocuklarına vakit ayırabilecek derecede tedaviyi devam edebilme şansımız var. Bu ajanları, yani hem kemoterapiyi hem de akıllı ilaç konumundaki hormon ajanlarını beraber kullanıp özellikle tümörü ileri derecede büyük olan vakalarda yine mücadelede başarı kazanabilme şansımız var. Bunları sıralı, bunları birbirlerinin yerine kullanabilme ile ilgili çalışmalar da devam ediyor. Dolayısıyla prostat kanserinde evre 4 olmak evet umutları kırıcı gibi gözükse bile hastalığı uzun süreli başarılı bir şekilde kontrol altında tutabilecek tedavi ajanlarımız sadece kemoterapiyle sınırlı değil, ağızdan kullanılan, ev ortamında alınabilecek yeni hormonal ajanlarla mümkün.
Peki hocam.
Peki hocam, Amerika ile kıyaslayacak olursak işte yaş ortalaması, etkenleri, ilerlemesi fark ediyor mu? Yani genetik ya da farklı özellikler var mı?
Çok güzel bir soru çünkü bazı kanser türleri ülkeye spesifiktir. Ülkenin kaderinde vardır. Örneğin Japonlar ve mide kanseri. Ne yazık ki ülkemizde bir 10 yıl öncesinde hepatit B'nin yoğun olmasına bağlı karaciğer kanseri gibi. Ya da İç Anadolu ve hafif Doğu Anadolu'nun kuzeyine doğru baktığımızda sıcak, tütsülenmiş gıdaların tüketilmesi nedeniyle yemek borusu kanseri gibi. Ama prostat kanserinde genellikle hep koruyucu faktör olarak fiziksel aktif olalım, fit olalım, çok yağlı beslenmeyelim, su tüketimine dikkat edelim, alkolü azaltalım ya da bırakalım gibi öneriler vardır ama ülkeye spesifik değildir. Yani Türkiye'nin de dünyanın da sorunudur ve yaşla beraber biraz önce bahsettiğim gibi 70'li yaşlarda bu pik yapar. Dolayısıyla bir fark yok. Ama altını çizmek istiyorum. Artık insanın genetik haritası kaderini de belirliyor. Özellikle birinci derece akrabalarınızda bir prostat kanseri varsa bu sizin riskinizin yaştan bağımsız, ya yaşım 50 bende prostat olmaz dememenizi, mutlaka bir ürolojik muayeneye gitmenizi gerektirir.
Peki hocam birkaç madde saydınız ama hani korunma genel öneriler var belki ama prostata spesifik önerilerimiz de var mı?
Var tabii ki. Hani en önemli özellik aktif olmak, kilolu olmamak, yani fit kalabilmek, farkında olabilmek. Ürolojik muayeneyle işte PSA dediğimiz prostata spesifik bir antijenin kanda çok basit 1-2 saatte sonuçlanan bir değeriyle taramaya girebilmek. Yanıltıcı olabiliyor PSA kanı. Özellikle çünkü neden? Aslında prostatın en çok rastladığımız hastalığı kanseri değil, İyi huylu büyümesi. Bu iyi huylu büyümesinde ya da prostat bezinin iltihabında da PSA dediğimiz değer artabiliyor. Ama bu zamanla düşüş gösteriyor. Fakat ne yazık ki tümör kanser boyutuna ulaştığında bu dramatik artmaya devam ediyor. Klinik bulgular oluşuyor. Dolayısıyla aslında ilk önlem iyi yaşamak. Hani her kanser türündeki gibi su alımının, hareketli olmanın, fiziksel aktivitenin, kiloyu azaltmanın yanında farkındalık. O farkındalık içinde kliniğimizi takip edeceğiz. Ailemizden gelen, aslında kaderimiz olmayan, önleyebileceğimiz bir kanser farkındalığına bileceğiz ki üroloğumuza eğer hastalık çıkarsa da tıbbi onkoloğumuza başvurup tedavimizin seyrine, maratonuna zamanında başlayıp daha olumlu sonuçlar elde edebilme yoluna geçeceğiz.
Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık hocam.
Çok sağ olun.
8'de Sağlık'ta konuğumuz tıbbi onkoloji uzmanı Profesör Doktor Nuri Karadurmuş'tu. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.